Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Toca Life World aile topluluğu yedinci bölüm. İyi seyirler ve bugün yanımda kuzenim Sare var, öbür videodaki gibi. yedinci bölüm başlıyor. Hmm, sabah olmuş. Ha, çocuklarım bugün mezuniyet günü.
Hayatım, hayatım.
Hmm, günaydın aşkım.
Günaydın. Ben çocukları uyandırıyorum.
Dur.
Çocukların bugün mezuniyet günü.
Aa, ben onu unutmuştum.
Oğlum, oğlum. Efendim anne. Hadi uyan, bugün mezuniyet günü. Tamam anne, ben onu unutmuştum. Çok heyecanlıyım. Sen Yıldız'ı uyandır. Tamam. Kızım, kızım.
Hmm, günaydın anneciğim.
Günaydın güzel kızım. Bugün mezuniyet günü, hadi hazırlan.
Aa, ben onu unuttum. Oh, benim elbisem nerede anne?
Diğer dolaptadır, bir oraya bak.
Buradaymış.
Kızım çok güzel oldun.
Teşekkür ederim anneciğim.
Bir şey değil. Anne, anne. Efendim oğlum. Nasıl olmuşum baksana. Çok güzel olmuşsun. İkiniz de çok güzel oldunuz. Ben bir babanıza bakıp geliyorum. Sen hala giyinmedin mi?
Ne giyeceğimi bulamadım.
Hmm. Bakayım. Hmm, ne giysem? Bir tane takımın vardı senin. Nerede o ya? Yok, bu çok abartı olur.
Hakikaten ya, benim o gömleğim nerede?
Bilmiyorum ki. Neyse bari tişört gibi bir şey giy. O çok abartı olur.
Hmm, bunu giyeyim mi?
Olur.
Hadi sen de giyin.
Tamam. Hmm. Nasıl olur? Yok ya. Bu olmadı. Olmaz. Aa, buldum hayatım takımını.
Aa tamam. Giyeyim.
Nasıl oldu?
Çok güzel.
Ay. Abartı olmadı değil mi bu ya?
Yok, güzel oldu.
Teşekkürler, sen de güzel oldu.
Çocuklar hadi.
Geldim. Yıldız hadi.
Tamam abi. Tık tıklamadan girme bir daha odama.
Tamam.
Geldi kendi baba. Tamam.
Hadi.
Gidelim. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk öğretmenim.
Hoş bulduk öğretmenim. Hoş bulduk öğretmenim.
Hoş bulduk öğretmenim. Oturun bakalım. Oturun bakalım.
Tamam hocam.
Üniversite sona geçtiniz.
Evet.
Sizi tebrik ediyorum çocuklar.
Hocam biz de size çok teşekkür teşekkür ediyoruz.
Ne için, bu benim işim.
Olsun.
Ne çocuklar? Ben velilerinize kah- kahvaltı etmeden gelin demişti. Kantinden bir şeyler yiyin. Bugün her şey bedava.
Tamam. Tamam.
Tamam. Tamam.
Hadi gidelim. Gençlik familyası.
Hocam benim şapkam çıktı yanlışlıkla.
Şapkaları çıkarabilirsiniz gençler. Aa, ama bir fotoğraf çekelim.
Tamam hocam.
Hmm. Ee, ilk önce sizi tek çekeyim. Sonra da velileriniz üç, dört, beşimizi çeksin. Poz verin. Çıkırt, çıkırt, çıkırt. Biz de çeker misiniz?
Tamam hocam.
Çıkırt, çıkırt, çıkırt.
Çocuklar siz şimdi yemek yiyin.
Ne alsak ya?
Ben ekmek arası alacağım.
Ben...
Ben de. Bugün tabi her şey bedava. Gel kanka biz de gidelim.
Tamam. Sen ne alacaksın kanka? Ekmek arası.
Ben de.
E ben içecek de alacağım ya.
Hadi gidelim. Arkadaşlar pardon, yanlışlıkla gece yaptım. Sonunda okulları bitirebildiniz çocuklar.
Evet hocam. Evet hocam.
Hepsi sizin sayenizde hocam. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.